Ediyoruz. Şimdi İzmir'e gideceğiz. İzmir'de de muhabir arkadaşımız Gülçin Hacı Evliya Ayça karşımızda. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yirmi üç gündür yanılmıyorsam koronavirüs nedeniyle tedavi görüyordu bir vatandaşımız, altmış dokuz yaşındaki Remzi Gökçen. Hastalığı yendi, geçmiş olsun diyelim ve taburcu oldu. Neler yaşadığını, nasıl bir tedavi gördüğünü Gülçin Ayça ile paylaşacak. Ee, sözü size bırakıyoruz Gülçin.
Mehmet Akif Ersoy, şimdiye kadar dün itibariyle yedi bin seksen dokuz kişi sağlık ordusu tarafından koronavirüs hastalığı açısından tedavi oldu ve taburcu oldu. İşte onlardan biri Remzi Gökçen, altmış dokuz yaşında diyabet hastası ve yirmi üç gün önce aslında bir hastaneye gittiği zaman, yakınını götürdüğü zaman koronavirüse yakalandı. Ancak tabii ki pozitif testi çıktığı zaman bu bilgi ona verilmedi. Ağır şikayetleri vardı, evindeydi, ateşlendi ve bir süre sonra tabii ki sağlık çalışanlarına kendisini teslim etmek durumunda kaldı. Remzi Gökçen şimdi sosyal mesafemizi koruyarak konuğumuz, hemen ona kameramızı çevirelim ve geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Ee,
Şimdi aslında sağlık çalışanları sizi böyle alkışlarla uğurlarken orada gözyaşlarınızı tutamadınız. Önce o duygularla başlayalım.
tutamadım.
Neler hissettiniz?
Ee, şimdi burada o serüvene yirmi üç günde, gün önce başladığımda e, bedenimi, e, o yorgun bedenimi e, içime giren koronavirüs rahatsızlığına beraber e, yedi gün büyük bir mücadele, arkasından da e, işin e, zatürreye çevirmesi e, beni e, tamamen e, bu dünyadan gitmem için gerekli her şey e, oluşmuştu. Ama işte bu arada e, bu bedene e, yirmi üç gün önceden başlayan serüvene sağlık çalışanları devreye girdi ve Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi olan Yeşilyurt'taki eski adıyla Devlet Hastanesi e, onuncu katı e, plastik cerrahi bölümündeki e, doktorları, hemşireleri ve e, hijyen personeli e, öyle bir e, sahiplendiler ki tabii bir tek bana değil oradaki bütün hastalara aynı şekilde öyle bir sahiplendiler ki yirmi üç gün boyunca muammalı bir çalışmayla, özveriyle, aşkla, kendilerini ve samimiyetlerini işin içine koyarak böyle bir şey olamaz. Sonuçta beni yeniden, yeniden ikinci hayatımı kavuşturdular. Ağlamayayım da nasıl bir tepki göstereyim? O insanların keşke koronavirüs olmasaydı hepsinin teker teker ellerini öpseydim. Tekrar teker teker sarılabilseydim keşke. Ama olmadı. Tabii ki e, bu bir yasak. E, ben buradan Türk halkına seslenmek istiyorum. Lütfen, lütfen ne olur kadını erkeğe e, artı çok e, Endişe verici bir şey hepimiz için esasında. on üç yaşında başlanan sigara belası.
Siz hayatınızda sigara içtiniz mi?
Hayır efendim, ben hayatımda sigara kullanmadım.
Acaba iyileşmenizde bu mu etken oldu?
Ee, diyabet hastasıyım ama e, vücudumun e, tarifini yaptılar bana.
Çünkü diyabet hastasısınız.
Doktorlarım dedi ki, evet Remzi Bey, sen e, bu hastalığı e, vücudunun güçlü olmasına borçlusun. E, efendime söyleyeyim, işte o şeylere ne deniliyor ona? E, <clears throat> kan değerlerimin yüksek oluşu, e, kalbimin iyi oluşu, efendime söyleyeyim böbreklerimin iyi oluşu ve genetik yapımın sağlam oluşu.
Entübe olma. Ha, kan değerli. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla e, benim bu hastalıkla mücadelemde çok yardımcı oldu.
Nasıl bir tedavi uygulandı e, o sırada size ve e, hemşireler, doktorlar e, o sırada neler olduğunu farkında mıydınız, baygın mıydınız? Hiç yoğun bakıma girdiniz mi?
Hayır, e, tabii kendimde değildim. Yani tamam, her şeyi biliyordum, bilincim açıktı. E, ancak e, aşırı yorgundum. E, aşırı nefes alıp vermekte güçlük çekiyordum ve hemen beni e, solunum cihazına, yani o oksijene bağladılar.
Hı hı.
Onunla birazcık toparlar gibi oldum. E, ama ne lezzet kaldı, ne koku kaldı, ne hayatın anlamı kaldı. E, bu arada tabii ki doktorlarım yedi gün boyunca beni koronavirüs mücadelesinde e, haplarıyla desteklediler. Ama e, aldıkları ikinci tomografi e, görüntüsünde gördüler ki e, ciğerimi olduğu gibi enfeksiyon kaplamış. E, ve göğüs hastalıkları uzmanları, profesörü dahil bu işin içerisindelerdi. E, ve enfeksiyon grubu uzmanları bu işin içerisinde, büyük bir ordu bu, büyük bir ordu. Ve o hemşireler inanılmaz mücadele ettiler. Efendim e, beni yedi gün sonra Çin'den getirdikleri e, Çin menşeli e, bu e, karaciğerdeki e, şeyi, enfeksiyonu önleyici bir ilaç tatbikatında bulundular. Tam beş günde e, yanıltmayayım çünkü zor dönemdi. Benim orada işte kritik döneme girdiğim yerdi. E, ağır şeye e, kaldıracaklardı, yoğun bakıma. Ama doktorlar kendi aralarında bir anlaşmaya vardılar. Bu anlaşmada öyle anlıyorum. Sonradan bana söylediler. E, efendim e, Çin'den getirdikleri ilaçla e, yoğun bakıma kaldırmadan e, beni e, tekrar sağlığıma kavuşturdular.
Peki şimdi bugünü yaşıyorsunuz çok şükür.
Çok şükür.
Ee, ne hissediyorsunuz? Bugünü hayal etmiş miydiniz?
E, bir bölümünü hayal ettim.
Çıkabileceğinizi umuyor muydunuz?
E, Çin'den gelen ilaçlar tatbikata başlandıktan sonra kendime geldim.
Hı hı.
Son e, yedi günde ağzımın lezzeti yerine geldi. Yemek yemeye başladım ama ilk on gün yemek yiyemedim maalesef. E, efendim Ve işte dedim ya, hastane personeli. Ya bütün her şey burada. Yani o ilaçların e, vücuda verilmesi ayrı bir e, etken yaratıyor ama onların sevgileri var ya, onların sevgileri, onların davranış biçimleri.
Hı hı.
Ben kendimi çocuklarımın arasında zannettim. Bir insana ancak evladı ve eşi bu kadar e, latifli, bu kadar samimi, bu kadar içten sevgiyle davranabilir. Oranın bunlar hemşireleri ve üstelik yorgunluklarını hiç ifade etmediler, biliyor musunuz?
Evet. Ne kadar güzel ifade ediyorsunuz duygularınızı. Ee, evde kal çağrısı yapılmış mıydı siz çıktığınız zaman?
O zamanlar e, evet maalesef yapıldıydı, yapılsın da.
Peki siz niye çıkmak durumunda mı kaldınız?
Nasıl?
Niye çıktınız çağrılar yapılırken?
E, şimdi e, tabii hastalığın öncesinde e, ben de e, daha Türkiye'de üç beş kişi de vardı. E, o zaman e, şey yaptım ancak kapmışım, nasıl kaptığımı bilemiyorum.
Hı hı.
Kapmışım ama e, ondan sonraki yapılan e, uygulamalarda çok dikkat ettim. E, mümkün olduğundan fazla dikkat ettim.
Hı hı.
Ve bütün Türk halkının e, buradan e, bu hastalığı ciddiye almalarını istiyorum. Lütfen o hastaneye yatmadan nelerin yaşanabileceğini ben gördüm. Nasıl mücadeleler verildiğini ben gördüm. Oradaki personelin üstündeki yükü kaldırmamız gerektiğine inanıyorum.
Evet. Şimdi yirmi üç gün tedavi oldunuz ve sonrasında evinize geldiniz. O sırada eşiniz de tabii ki evde karantinadaydı. Şimdi birlikte karantinadasınız.
Evet.
Nasıl geçiyor bugünler eve geldikten sonra?
E, bugünler eşimin desteğiyle geçiyor.
Düzen. Evet.
E, ve e, taburcu olurken e, taburcu olurken doktorların, doktorumun ve doktorlarımın, hemşirelerimin bana tavsiyelerini e, tutarak geçiyorum. Çok dikkat ediyorum. E, onların tavsiyelerini çok e, ciddiye alıyorum çünkü. E, bu nazik bir döneme girdim. Tam bir ay boyunca evde e, kendime dikkat ederek yaşayacağım. E, ve bu arada e, ne kadar e, candan olur, ne kadar samimi olur ama e, ifade etmek istediğim bir şey daha var. E, bu sağlık çalışanlarının aynı askerler gibi seferberlikte e, düşmanla nasıl mücadele ediyorlarsa, şu anda dünyanın mücadele ettiği bu savaşın e, bunlar da birer neferi, birer askeri ve çok yıpranıyorlar. Geceli gündüzü çalışmak, cumartesi pazarları yok, tatilleri yok, evlerinden, eşlerinden, çocuklarından uzak çalışıyorlar ve aşırı yıpranıyorlar.
Evet.
Bu yıpranmalarının karşılığını ben inanıyorum ki bu devletimiz ve, e, ve Sağlık Bakanlığı nazarı itibarı alır ve onların bu yıpranmalarını göz ardı etmeden yıpranmalarının karşılıklarını yıpranma hakkı olarak onlara iade ederler. Çünkü bir şekilde bu ülkenin insanı devletiyle beraber bu büyük seferberlikte E, sağlık personelinin e, teşekkür etmekle yetinmeyeceğimizi bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Lütfen teşekkür etmeden haklarını iade edelim ki biz de onların gönüllerini alalım.
Evet. Şimdi nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Çünkü zatüre geçirdiniz. Tabii ki nefes alışverişleriniz daha sıkıntılı olabilir. Nelere dikkat ediyorsunuz? Beslenme düzeniniz nasıl?
Beslenme düzenim eşimle beraber e, düzenlediğimiz bir sistemde devam ediyor. Diyabet hastası olduğum için aşırı dikkat ediyorum. E, artı bol su içiyorum. Bol oksijen almaya çalışıyorum ve e, anestezi uzmanımın bana önerdiği e, ne, nefes egzersizleri yapıyorum.
Evet.
Onu çok dikkate alıyorum. Buradan ona sevgilerimi sunuyorum. E, ona dikkat ediyorum. Uykuma çok dikkat ediyorum. E, her şeyime dikkat etmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Her ikinize sağlıklı günler diliyoruz.
Ben de diliyorum.
Remzi Gökçen, inşallah sizin gibi hastanede birçok tedavi altında olan hasta iyileşir. Sağlık çalışanlarına da yardım dileyelim. Ne güzel ifade ettiniz. Tekrar geçmiş olsun. Remzi Gökçen altmış dokuz yaşında. Bakın zafer işaretini yapıyor. Ne güzel iyileşti. Eşi de yanında. Evet. Dileriz ki herkes onun gibi iyileşir, sağlığına kavuşur, taburcu olur ve koronavirüs perdesi bir şekilde hayatımızdan çıkar, güzel günlere döneriz. İzmir'de bahar gibi bir hava var. Tabii ki bu baharı yaşatanlar, koronavirüsle tedavi olan, taburcu olanlar. İkinci hayatını yaşıyor, ikinci baharını yaşıyor Remzi Gökçen. Dileriz bundan sonra önümüzde çok güzel günleri olur. Onunla birlikte tüm Türkiye'nin dileyelim. Sağlık çalışanlarına, sağlık ordusuna tıpkı Remzi Gökçen gibi biz de bir kez daha teşekkür edelim ve sözü size bırakalım.
Evet. Teşekkür ediyoruz Gülçin Ayçe. Biz de geçmiş olsun dileklerimizi tekrar paylaşalım. Tüm hastalarımıza da acil şifalar dileyelim efendim.